Telefonunuza sizi meraklandıran bir kampanya mesajı geliyor. E-posta kutunuza, bilgisayarınıza ödülü çok cazip görünen bir kampanya tanıtımı düşüyor. Belki de sosyal medyada gezinirken karşınıza bir kampanya linki çıkıyor. Ya da bilgilerinizi bir link üzerinden güncellemenizi isteyen ve İş Bankası'ndan gönderildiği izlenimi veren bir e-posta alıyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz ve karşınıza bazı kişisel ve finansal bilgilerinizi isteyen bir sayfa çıkıyor. Dolandırıcılar sahte kampanya linkleriyle ve dikkatinizi çeken cazip tekliflerle İş Bankası internet adresine çok benzer linkler oluşturup sizi tıklamaya yönlendirip bilgilerinize ulaşmaya çalışırlar. Peki böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapmalısınız? Tanımadığınız kişilerden gelen e-posta ya da linkleri kesinlikle açmayın. Paylaşılan link bilgisinde ya da yönlendirilen kampanya sayfasında harf eksikliği ya da hatası olup olmadığını kontrol edin. Sosyal medyada gördüğünüz kampanyanın bankamıza ait olduğundan emin olmak için İş Bankası'na ait tüm markaların yanında mavi tik işaretinin olduğunu kontrol edin. Şüphe duymanız halinde hemen sıfır sekiz yüz elli yedi yirmi dört sıfır yedi yirmi dört numaralı İş Bankası telefon şubesini arayarak bilgi verin. Güvenli günler dileriz.